Arapça diye. Yani şey öyle söyleyin hocaya diyor. Ben oraya gittim diyor. Öğrenci geleceğim diyor. Bak şimdi ne olur bir anlamaya çalışın o farkı. Adam niye Budist? Yani niye dağlara çıkıyor? Niye Nirvana, Nirvana diyor? Nirvana hiçliğin simgesidir. Tamamen arınmak için gidilir. Biz ise fıtratın sesine kulak verip aslımıza gideriz. Hiçliğe gitmiyoruz. Farka bak yani. Diyor ki aynen diyor ben de bununla diyor kurtulmak için bu seslerden istekler var. Dert istemiyorum diyor. Keder istemiyorum. Ya onlar bir şey değil diyor. Ya bende bir ebed var diyor. Sonsuzluk yani sonsuz yaşamak istiyorum diyor. Her şeyim olmasını istiyorum diyor. Sonra düşündüm dünya benim olsa ne olur? Balkonda oturdum. Gene tatmin olmam dedi. Aynı böyle felsefe okumuş ya anlatıyor. Ondan sonra dedim ki tamam. Ben Nirvana'ya gitmem lazım. Ne var dedim Nirvana? Her şeyden boşalıyorsun. Nasıl boşalacaksın ki? Boşalmak için bir şeyle doldurman lazım. Bak cehaletini bile bilmen için ilim lazım. Cehalet bile ilim gerekiyor. Boşalmak için doldurman gerekiyor. Bak, aa ben bunu bilmiyordum. Ha ilim, bak bilmediğini bildin. Neyle? İlim ile. Cahil olduğunu bilmek için ilim gerekiyor. Cahil olduğunu bilmek ilim, alimliktir diyor Gazali. Öyle değil mi abi? Bak bildim diyor. Cahilliğini bilmek için. Cahil olduğunu. Cahil adam cahilliğini bilmez. Alim adam cahilliğini bilir. Cehalet ilim gerekiyor. Anladın mı? Cahil olduğunu bilmen için ilim lazım. E nasıl boşalacaksın?
İnkar cehilden gelsin diyor. İzalesi müşküldür diyor mesela.
Evet. Ya Nirvana'ya gidecektim diyor. Aa sana Nirvana.
Aşağı imandan geliyor değil mi abi? Esası bu, altı bu yani.
Tabii haşa.
Değil mi?
Yani devam etti.
Bilse, inansa kurtulacak hepsinden.
Ve bu adamdır ha şey, öteki, öteki tarafını anlattım. O şey yüzünü. Bu adamdır. Dedi ki ya dedi böyle bir ahiretin yani ahireti bizim keşke olsa çok istiyorum olmasını diyor. Bunu tabii şey yapınca niye dedim bu kadar istiyorsun? Böyle bir mesela dinden hiç haberi olmayan bir insan ahiretin ispatının için istiyor. Bunu söyledik böyle bir yer var. Ya peki tamam bunu iddia ettin diyor. Acaba var mı dedi heyecanlı delili. Niçin o kadar istiyorsun? Çünkü dedi babamı gözümün önünde vurdular diyor. O Polonya faaliyetlerinde babası önde gidenlerdenmiş. Mahallede ibret alem olsun diye herkesi toplamışlar. Çoluk çocuğun yanında da şöyle vurmamışlar. Tepesine oturtmuşlar. Yukarıdan aşağı mermi sıkmışlar böyle. Şimdi eğer diyor bahsettiğin gibi diyor ahiret varsa böyle diyor adalet her şey. Ben o zaman rahatlayacağım diyor. Babamın intikamın peşine düşmeyeceğim diyor. Senelerden beri onu yapan kim? O öldü ama o bizzatı çeken kimdir diye onları böyle bir e, Koca devletin intikam almak peşine. Tek başına Polonya. Ne yapacaksın? Ama eğer anlattığın gibi ahiret varsa diyor tamam diyor benim iş. Ondan da rahat, rahatlayacağım diyor. Dedim var. Nasıl dinliyor biliyor musun? Acayip. Sonra işte Fas'a, Marokko'ya mı nereye gitmiş? Allah. O şeyde var ya. Sitede var, onu gizli çekilmişler diye. Öyle eğilip kalkıyor, bir sünnette bir tuhaflık yapıyor ya. O adam. Buraya geldim de. Yani hakikaten din yoksa, böyle bir tek şey yoksa, uyarması yoksa, yani bizim fıtratımızın karşısında a bunlardır, böyle yerdir diye karşılığını koymasa, biz bunu neyle izah edeceksin ki? Nihayetsiz aç, düşmanları çok, istekleri acayip, sonsuz. Yani istek dünyada olsa neyse hani peşine koştum da bulamadım, öldüm. Bak fıtratın e, tatmini için Nirvana'ya, dünyaya gidiyorlar. Nirvana. Ne biliyor musun? Tamam, Nirvana nereye gidiyor biliyor musun? Nirvana sekiz mertebedir. Onun için bu Hindu bilim adamları, fizikçiler her şeyin yedi kat olduğunu buradan geliyor. Çünkü Nirvana yedi mertebe süzgeçten geçiyor. Evet, epey meşgul olmuştum onların şeyleriyle. sekiz mertebedir. Onun için böyle elektronların şeylerini sekiz kabul ederler. yedi kabul etmezler böyle. yedi elektron şeyi bağı vesaire böyle. Şimdi Nirvana boşalmak yani. İçindeki bu isteklerden kurtulmak için bütün varlık anlayışından sıyrılmak. Boş olmak. Varlık anlayışı olmayacak. E kafa durmuyor. Çalıştırmayacaksın diyor. Çalıştırmamak için diyor malzeme vermeyeceksin. Ot görüyorsun. Dere akıyor. Sinek uçtu. Öldürmek yok. Hayvan öldürmek yok. Meyve yiyeceksin. Su içeceksin. Şeyler, e, ağacın kabuklarına sarılacaksın, yatacaksın. Çok da üşürsen kuma gireceksin. Ondan sonra öleceksin. Bu işte. Buymuş. Çareye bak. Çareni yesinler sabah çıkan. Ama ne yapsın? Başka çaresi yok. Gene iyi bir akıllılık bulmuş yani içini. E, varlıktan sıyrılmak. Nasıl yapacaksın ki din yoksa? Ama şimdi bizde bir beka arzusu var. Hemen din koyuyor. Bak böyle bir alem var diyor. Arkadaşlar bunun kıymetini bilmiyoruz ki. Alıştık yani. Mesela nefes almanın kıymetini biliyor muyuz? Yok. As şey olmadı ki, akciğerden sorun olmadı ki, astım hastası olmadı ki. Nefes darlığı var ya. Burnundan ameliyat olan var mı? Var mı başka? İki. Başka bir tarafta var mı? O var. O tamponu hatırlıyor musunuz? O tampon alınana kadar. Ne demekmiş değil mi o nefes almak?
Burayı bir de okuyacağım. O kadar cebime gidiyor ki hakikaten Allah isteklerimize cevap veriyor. Alimi mutlak, kadiri mutlak imdatlarına yetişir. Yetişiyor. Ne istiyorsun? Beka. Aha diyor. Oo. Hatta tanımlayamadığım, ifade edemediğim bir şekilde tavsifat var cennet hakkında. Allah Allah, değil mi? Tavsifat var. Maşallah ya. Kaç yaşındasın sen? Kaç?
On iki.
on iki. Sen?
Sekiz.
sekiz. Bak bunlar en büyük nurcu. sekiz. Sen?
On bir.
on bir. Daha ufak yok, sen büyüksün. Kaçsın sen?
Ben on dört.
on dört. Koca adam oldun artık. Sen de artık ölmeye, ölüm yaşına geldin. Şaka dedim, şu korkmayasın. Askerlik yaşı kaç?
Yirmi bir.
yirmi. Peki.
Yirmi bire çıkmadım mı?
Okula, ilkokul, ilkokula e, giriş, şey, okula başlama yaşı kaç arkadaşlar?
Altı.
altı. Kabire giriş yaşı kaç? Ha?
Açık.
Kaç kaç?
A.
seksen beş.
Açık.
Tezkereyi verince anca
Kabire giriş yaşı var mı? seksen beş. seksen beş. Kabre giriş yaşı yok. Okula gidiş yaşı var. Askere gidiş yaşı var. Kabre giriş yaşı yok. Onun için herkes kabre girecek yaştadır. Bütün istediklerini yapar. Böyle bir Allah, Allah Allah. Fıtratıma bakıyorum. Hakikaten bütün istediğimi yapan birisi olsa. Of, bu baba değil, dayı değil bu. Hem beni yapmış, hem bu cihazları monte etmiş. Tornavidayla bağlamış bu isteklerimi sonsuzluk. Hem de karşısına ahireti koymuş. E dini de getirmiş e, bir rehber. Tamam mı? Bir rehber. Bir de pasaportu koymuş. Ona varmak için yöntemlerini de öğretmiş. E nasıl yapacak? Eğitmeni de koydu peygamber. Ondan sonra e diyor ki bütün istediklerini yapar. Ağlamalarını gülmeye, bağırmalarını teşekkürlere çevirir. İstiyor, isteklerimize, istekler bağırmaktır. Adama bak gördünüz mü? Nirvana'ya gidecekmiş. Yani bu kadar da para gidecekti. Bütün hayat da son olacakmış. Meğer arabayı satacakmış, villayı da satacak.
Her şey gidip bu Hindi, Hindu fakirlere dağıtacakmış. Kendisi tamamen sıyrılacakmış. Çorap bile almak yasakmış. Nirvana'ya oraya giderken. O boşalmak. Nirvana bir şey var.
Bir buçuk milyar verse Nirvana ona gelir.
<laughs>
Casper'ın notebook markası var ya, Nirvana diye.
Allah Allah. Öyle mi? Bir buçuk. Casper Nirvana diye bir marka var. Onlar demek ki yapmış. İsmini koymuş.
İsmini almışlar demek.
Kendi ismini ya, kendileri yapmış. Allah. Nirvana.
Onlar güzel reklam yapıyorlar demek ki ya.
Çok güzel.
Yani burada Türkiye'ye gelip de adam bir şey e, müşteri buluyorsa bayağı reklam yapıyor.
Tabii. Biz kendi malımıza sahip çıkamıyoruz ki. Yani kıymetini bilmiyoruz mesela bu dersleri.
Mesela Karadeniz pidesi adam bize pizza diye satıyor yani.
Bak değil mi? Evet, asırlardan beri doğru söylüyor. Karadeniz'de peynir de koyarlar, kavurma koyarlar. Pide ya, pizza diye yutturmuş, İtalyan pizzası diye. Doğru söylüyor. Bazen kafası çalışıyor. Devamlı çalışsa sana da bize de sorun olur. Çünkü ya bugün düşünüyordum da e, iyi ki dedim e, zeki değilim. Arkamdan geliyor zeki. Akıllıyım elhamdülillah, şükürler olsun. Akılla zeki anlatmıştım ya. Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığı için bu aklı yapana bağlarsan akıllı olur ki vahiy. Vahiy ne kadar bağlıysan o kadar akıllısın. Meziyetin yok ki gururlanasın burada. Aklını vahye bağladın mı akıllısın. Ee, beşeri çıkış yolları var yani gündelik çözümler. Şimdiki zamanda çözümler üretmek. Yani akılla aklı mutluluğuna çalışmak zekiliktir. Bu akılla bu aklı memnun etmeye çalışmak zekiliktir. Bu aklı yapana bağlamak akıllılıktır. Onun için ikisini aynı eşit olan mücedditlerde olur. Ee, mesela zekası önde olanlar aklı arkadadır. Onlar geçmiş ve gelecek zamanları pek yoktur. Şimdiki zamanı yaşarlar. Pratik çözümleri vardır vesaire. Bunlar günaha temayüllüdür. Günah çok yapmaya şeyleri de var. Çünkü geçmiş ve gelecekleri şuurları olmadığından hazır zamana müpteladır. Hazır zamanda da hayvanlıktır. Günaha çok temayüllüdür. Böyle. Akıl ise mazi ve mustakbeli halde yaşadıkları için yaşadıkları ortamı mazi ve mustakbelle değerlendirir. O zaman akıllı olmak, yani bir meziyet değil, nedir o? Allah'ın ihsanı ve lütfudur. Bu aklı vahye bağlamaktır. Onun için akıl ne kadar nimettir. Ya akilun, takilun, efele tefekkerun, fetebiru ya ulul elbab gibi. Hakikaten zeki değilim yani o kadar. Öyle pratik şeylerim, şeylerim yok yani. Öyle basmaz kafam. Ama şunda hiç şüphem yok ki büyük siz de de öylesiniz. Bu akşam geldiğinize göre aklınızı vahye bağlamak, yapana bağlamak akıllılıktır.
Ne kadar nimet ya. Elhamdülillah. Adam iyi bir mühendistir ama iyi bir doktordur. Ameliyat gerekmediği halde para için ameliyat yapar. Adamın hem sağlığıyla oynar, hem Mustafa, hem psikolojisiyle oynar, hem sağlığıyla oynar, hem parasını çalar. Üç tane şey. Sağlığını riske atar, psikolojisini bozar, parasını da alır. Bu adam ama okumuş. İmam Gazali ne güzel diyor. Doktorluk araba tamiri gibi bir sanattır diyor. İlim değildir diyor. Araba tamir etmek nasıl bir zanaattır diyor. Zanaat. Allah'ın yaptığına sanat denilir, insanın yaptığına zanaat denilir. Araba tamir etmek ne, nasıl bir zanaatsa beyni tamir etmek de zanaattır. İlim nedir? Bunu Allah'a, Allah yolunda kullanmaktır. Onu anlamaya çalışmak. Yani var ya böyle on birinci sözde miydi? Ee, iki tane e, şey e, ta, kişi tayin ediyor padişah. Bu kainat hakkında kitap yazın dedi. Bir tanesi kendisi hakkında kitap yazdı. Bu kimya şudur. Şunla şunla bağlantısı var. Bunun kafasına vurdu. Ötekisi ise bu bunu ifade etmek için var. Yani sanatkarıyla düşünmüş. Bak zanaatkar işte. Alim denmiyor İmam-ı Gazali Hazretleri fizikçiye, kimyacıya, doktora. Sanatkar diyor. Ya. Evet. Ağlamalarını gülmeye, bağırmalarını teşekkürlere çevirir. Bu hakimane, alimane, hakimane, alimane, rahimane yardım. Ne? Fıtratımıza cevap verdi. Yardım. Pek parlak bir tarzda. Hangi zeminde veriyor cevap? Öyle herkese vermiyor. Namazda. Namazda verilen cevap bunlar. Bak diyecek zaten. Pek parlak bir tarzda ilim ve rahmetin cilveleriyle bir mucibi mugis. Yani yardım eden, yardımla cevaplayan. Yani isteklerimi kimseye açamazdan pat diye cevap gelmiş. Olmuyor mu size bazı maddi işlerde bile? Ha, bu öyle değil. Daha sen doğmadan, dünyayı bilmezken ahiret duygularını sana yerleştirmiş. Sonra çıktığın zaman dünyaya peygamberlerle, varisleriyle sana hemen o fıtratındakinin karşılığını koyuyor. Bu budur diyor. Nirvana'ya gitmene gerek yok diyor. Zaten gitsen yok orada.